Selamlar dostlar, Düşük FPS Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Çok uzunca bir süredir doğru oyun serimize video yapmıyorduk. Bugün biraz elimdeki videoları kurcaladım ve birkaç tane kesit çıkardım. Bunlar üzerine konuşacağız. En başta klasik uyarılarımızdan biri olan şu uyarıyı yapayım. Siz bu oyunu biliyorsanız ve yüzlerce saat oynadıysanız bu video size bir şey katmayacak. Videonun amacı yeni başlayan ve oyuna yeni yeni ısınan insanlara, yeni yeni veya yavaş yavaş ısınan insanlara ufak tefek bir şeyler göstermeye çalışmak. Beni zaten biliyorsunuz. Çok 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 iyi bir oyuncu falan değilim. Aksine çok ortalama, yani vasat bir oyuncuyum. Fakat oyunu iyi bildiğimi düşünüyorum. Tabii oyunu iyi bilmek demek de çok iyi bir oyuncu olacağınız anlamına gelmiyor. Yavaş yavaş artık videoya geçelim. Çok fazla konuştum. Şundan da kısaca bahsedeyim. 3 tane kesitimiz var. 3 kesit de böyle birbirine benziyor aslında. Arkalamayla alakalı bir video olacak diyebilirim. ROM değil ama arkalamayla alakalı bir video olacak. Banka haritasında aşağı katı savunacağız. Mute'u almışım. Bu arada videolar geçen sezonun videoları. Bundan da bahsedeyim. Yani Ace ve Melusi'yi hiç görmeyeceğiz. Artık başlayalım. Dediğim gibi banka haritasında Mute'um.
Hatch'ler.
Ben koşacağım hatchlere.
Sen koşmayaydın.
Durduralım. Şimdi ilk hatamızdan bahsedeceğim. Mute mümkünse hatch kapamaya gitmemeli. Çünkü 4 tane jammer var. 2 tane reinforce çekecek. Pompalısıyla rotasyon açmaya yardım edebilir. Yani çok işi var. Mute'un hatch kapamaya gitmesi aslında hata. Bu takıma baktığınız zaman en az işi olan Vigil ve Smoke hatch kapamaya gitmeliydi. Fakat arkadaşlarınızla tatlı tatlı oyun oynarken, eğlenmenize bakarken, bir yandan sohbet muhabbet yaparken bazen umursamayabiliyorsunuz. Bu tabi bir rush ihtimalinde epey can sıkıcı olabilirdi ama bu roundda öyle bir şey yaşanmıyor. Devam edelim izlemeye.
Biri daha koşsa iyi.
Aco sen mi çıksan?
Yunus çıktı.
Lobi tarafındaki hatchleri ben kapıyorum.
Şeye, maviye.
Maviye yapın, kara meydan için. Kayıt alıyor musun?
Buraları da çok fazla geçmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar
Hadi bas.
Ya bir tane maç kaydımız var.
hatchlerin yerlerini bile bilmiyor olabilirler.
Ben biraz geç kalacağım.
Bugün çok eğlendik. Tonla video var aslında.
Almadı ki kayıt.
Burada drone vardı bir yerde ama.
Tünel oynamadılar gibi, o yüzden jammer'ı koymadım oraya.
Burada da durduralım. Şimdi jammer'ları gördünüz. Birini tozlu tünelin çıkışına koydum ki tünelden gelen oyuncu server kısmını dronelayamasın. Diğerini buraya koyuyorum. En azından bir duvarın açılmasını geciktirmeye çalışacağım. Genelde oynanan taraf çünkü server tarafı oluyor ve bu duvar açılıp tam şuraya bomba kurulmaya çalışıyor. Bu duvarın açılmasını geciktirmeye çalışmak, hatta engellemek çok önemli olabilir. Gördüğünüz gibi buraya da smoke rotasyonu açmış. Bu rotasyonu da hiçbir zaman unutmamalısınız. Bunu aşağıdan açabilirsiniz, yukarıdan açabilirsiniz. Gibi gibi. Buraya reinforce çekilebilir.
Şurada bir oyuncu oynayacaksa. Devam edelim.
Aynen boş galiba.
Şimdi burada durduralım. Şimdi bir tane jammer'ı da buraya koymuştum. Çünkü bu merdivende pompalıyla yakın oynama planım var. Gördüğünüz gibi Jäger'de ADS'ini ve tellerini buraya koymuş. Server merdivenlerini tutmak çok önemli. Hatta burada çift ADS attığımız, bazen 3 ADS attığımız zamanlar da oluyor. Bunun haricinde giriş kapısına kalkan konulabiliyor. Mute yerine pompalı Ela tercih edilebilir ki kapıya atılan, tam yukarıya atılan bir Ela mayını ve otomatik pompalı Ela çok tercih edilen bir operatör burada. Bunun haricinde ne yapılabilir? Hatta Warden da buraya sürekli flash atıp girmeye çalışan rakipler için kabus olabiliyor. Bunun haricinde işte sizin yaratıcılığınıza bağlı Alibi oynanabilir. Buraya Alibi'nin kopyaları atılıp 3 kopyası da atılıp şuraya yatılıp da oynanabiliyor gibi gibi şeyler var. Dediğim gibi round'un başında burayı pompalıyla yakın tutma fikrim vardı.
Bana geldiler lan. Çok hızlı.
Bizim sağına dikkat et, sağdaki oda.
Bakalım neler olacak.
En sağ köşe.
Bak yine.
Burayı tabii yakın tutmaya çalışırken ADS şu an bir tane var. 2 tane de olabilir, 3 tane de olabilir, Vamain cihazı da olabilir. Ama aktifliğini yitirdikten sonra ADS'ler çok ısrarcı olmamaya özen gösterin. Kaçın, geriye gidin. Yani rakibin flashlarını, smoke'larını, bombalarını yemek bile gayet yeterli ve başarılı bir şekilde burayı tuttuğunuzu göstermez. Ama rakibin ekipmanlarını işte bitirmeniz gayet yeterli olacaktır. Sonuçta siz mute'sunuz ve bir C4'ünüz de var. Uzaktan bombayı C4 ile koruyabilirsiniz.
Blackbeard öldü.
Şimdi Yunus burada bir kill alıyor. Tünelden gelmeye çalışan Blackbeard'ı öldürdü.
Sen hatch'i açıyorlar.
Dediğim gibi burada yakın pompalıyla oynama fikrim vardı ama round'un neredeyse yarısına geldik ve gelen giden yok. Hiçbir baskı yok, hiçbir ses yok. O yüzden ben de ufak bir sürpriz yapma kararı alıyorum.
Burada
Bu hatch'i de açıyor.
Daha aslında 4'e 4'üz.
eşin bir
Ve elektrik odasına geçiyorum. Elektrik odası burada çok fazla unutulan bir yer. Gerçekten çok fazla unutulan bir yer. Özellikle dış kapısı da kapalıysa buradan baskı yemediğiniz anda direkt elektrik odasına geçip pusabilirsiniz.
canı var.
Böylelikle Blue'ya, yani server merdivenlerine gelecek oyuncuları çok rahat
Oo, garaj var.
elimine edebiliyorsunuz, arkalayabiliyorsunuz. Ben de geçtim elektrik odasına ve yatıyorum. Bakalım neler olacak.
Garaj beni çok kötü etkiler.
Birilerinin buraya gelmesini bekliyorum.
Hatch'te termite.
Çünkü yani gelmesi gerekiyor.
Ulan garajı çok kötü bir şey yaptı beni ya.
Bu esnada Smoke'u da kaybettik. Yunus'un da canı çok az.
Birisi injure bu arada. 20 can pardon. Birbirlerini vurdular.
Yanlış.
Geçti adam.
Gördüm.
Çok aşağı indiler mi ya?
Ah be.
Of garaj açıyor vurdu.
Bayağı iyi vurdu adam beni.
Artık 4'e 2 kalınca bir şeyler yapmam gerektiğinin farkına varıyorum.
Ya atla artık be.
Bu zamana kadar hep
Aha çok iyi.
Aha.
bu tarafa birilerinin gelmesini bekledim ki gelmesi de gerekiyordu.
Atlamasın iyi tam arkaladın sayılır.
Az önce de söylediğim gibi.
Hangi eşya?
Gördüğünüz gibi hala yavaş yavaş hareket ediyorum ki birisinin arkayı kontrol edebileceğini düşünüyorum.
Site içindeydi en son ama.
Atladı.
İncur.
Atladı abi.
Bir tane daha.
Biri daha atladı.
Şimdi burada bir durduralım. Şimdi burada rakibin hatalarından bahsedelim. Öncelikle benim buraya kadar gelmemem gerekiyordu. Yani beni buraya kadar getirtmemeleri gerekiyordu. Buraya kadar birisi geliyorsa bu round'u kazanır. Madem tek hatch'ten oynayacaksınız ki bunun sebebi de yüksek ihtimalle zaten 4'e 2'yiz ve Jaeger'in canı az, her türlü kazanırız diye umursamaz bir şekilde oynamaları olabilir. En azından az önce geçtiğim kitchen'a bir drone bıraksalar ve ölü arkadaşlarından bir tanesi o drone'a baksa bu arkalamayı yaşamayacaklar. Yani bunun haricinde Nomad varsa Airjab atılabilirdi kitchen tarafına. Ne bileyim Claymore atılabilirdi. Ama arkanızı bu kadar umursamaz davranmamanız gerekiyor. Hiçbir şey yoksa 3 kişisiniz ve biriniz en azından Blue'yu oynasın. Ya da Blue'yu oynamak yerine aim koyup kitchen tarafından gelecek rakibi beklesin. Hiçbirini yapmıyorlar gördüğünüz gibi. Ve sonuç ortada.
Tamam sen sakin ol. Altında abi diğeri. Bir tane de tam altında var. Heh.
Çok iyi be.
Sen bunu görmedin.
Yani dediğim gibi sonuç ortada çünkü çok rahat kazanabilecekleri roundu ki Yunus'un canı 10 falandı. Ben de mute'tum. Çok rahat kazanabilecekleri roundu sadece tek bir yerden pushlayıp arkalarını infosuz bıraktıkları için yenildiler. Neyse, geçmiş olsun diyelim rakibe ve bir sonraki kesitimize geçelim hızlı hızlı. Geldik ikinci kesitimize. Videonun başında da söylediğim gibi benzer şeyler göreceğiz. Bu sefer de kafede kitchen savunması yapıyoruz ve Wamai'yim. Bakalım devam edelim hızlıca.
Hayır.
Kerem abi orayı değil de diğer tarafını reinforcelasak, dur dur.
Burayı yap.
Bir düşüneyim.
Bira mı açacaksın?
Düşündüm, tamam. Aynen, burayı reinforcelamak daha mantıklı. Tamam.
Yine aynı hatayı yapıyoruz ve hatch'i kapamaya ben gidiyorum. Burada hatch'i kapamaya kim gidebilir dersek belki Lesion olabilir. Wamai'nin birazcık daha fazla işi var.
Bende bir tane artacak.
Oraya mira açmak çok riskli ama.
Neden?
Sonunda yan tarafında da merdiven var ya. Şey cam var.
Burada az önce gördüğünüz gibi tam şurada. Azıcık geri alalım. Çok geri gitti ama
Oraya mira açmak çok riskli ama.
Neden?
Sonunda yan tarafında da merdiven var ya.
farkında değiliz ve buradaki duvar reinforcelanmamış.
Şey cam var. Girebilir şey.
Buzluk duvarı.
Adam oradan çok rahat kesebilir bizi.
10 seconds.
Ulan buzluktan geldi adamlar geldi.
5 seconds.
Bir tane reinforce getirin yanıma.
Bomb located by OpFor.
Burada kitchen'ı savunurken bakery savunması yapmak çok önemli ve bizde de genelde bakery'yi savunurken Yunus şu arka taraftaki dolapların arkasında oynuyor. Ona yardımcı olmak için işte teller, Wamai, şu an bu sezondan itibaren Melusi'yi de kullanıyoruz gibi operatörleri tercih ediyoruz.
Yok benim.
Şuradaki duvarın reinforcelanması da tabii ki önemli oluyor. Şu duvarın. Çünkü camdan direkt bu dolapların arkasını ateş ede de görememeleri için bu duvarın da reinforcelanması önemli. Buraya da hatta bir kalkan atıyoruz ki Yunus daha rahat hareket edebilsin.
Buzlukta bir tane reinforce eksik.
Adam geldiler bile.
Buzluktaki eksik reinforce'ların farkına varıldı ve o reinforce çekmeye gidiyorum derken az önceki kesitte yaşanmayan şey bu kesitte yaşanıyor ve maalesef duvar soft olduğu için
Aynen. Adam prefire attı, öldüm.
bir takım arkadaşımızı kaybediyoruz.
Geçmiş ki direkt. Prefire'ı geçti yok.
Bundan sonra riskli olmasına rağmen ben yine de reinforce çekiyorum. Çünkü o riski almak gerekiyor. Direkt soft bırakmamaktan daha iyidir o riski almak diye düşündüm.
Yukarıda adam var.
Yukarıyı kırdı.
Buzluktaydı be. Buzluğun şeyi açık direkt.
Abi atamadım.
You are being followed.
Reinforcelanmadığı için direkt sıktı adam, rastgele öldü.
Recep abi dikkat et.
Ah! Vuramadım ya, vuramadım.
Burada bir kayıp daha veriyoruz ve round'un başında 3'e 5 kaldık.
Şey, bir kutu canı var.
Your identity has been compromised.
Bak yukarıda.
Yunus Bakery'de oynadığı için, Duhan da ön tarafta kaldığı için burası bana kalıyor. Normalde Wamai ile burayı savunurken Yunus'a yardımcı oluyorum. Yunus'un tarafında oynuyorum ki aletlerimi sürekli büyük kapı tarafına atıyorum.
Ha. Bak.
Şimdi Yunus burada bir kill aldı.
Ben de her ne kadar riskli bir hareket olsa bile artık bir şeyler yapmak gerekiyor ve şansımı deniyorum. Güzel bir kill alıyorum. 3'e 3 oluyor. Şimdi burada durdurduk çünkü neyden bahsedeceğim? Rakip Yunus'un yerini biliyor. Baker'da olduğunu biliyor. Benim yerimi biliyor. Mira'nın da roamlamayacağını düşünüyorlar. Ve beni hepimizin aşağıda olduğunu düşünüyorlar. O zaman ne yapacağız? Rakibin pushlamadığı yerden hemen arkalamaya çalışacağız.
Sonunda Yiğit abi. O taraflardan ses duydum ya.
Gördüğünüz gibi çok dikkatli bir biçimde hareket ediyorum. Acele etmeye gerek yok.
Alo abi efendim.
Buranın sesini biraz kısalım. Burada takım arkadaşlarımızdan Duhan bir ufak telefon görüşmesi yapıyor. Gördüğünüz gibi zemini açıp yukarıdan oynamaya çalışan bir rakibi çok kolay bir biçimde öldürüyoruz.
Ne arabanın başında?
Ve bitti.
Yine arkasına dikkat etmeyen bir rakip var.
Bilmiyorum ki. Abi şu an kapatmam lazım yalnız. Kusura bakmayın.
Burada hatch'in de açıldığını duydum. O yüzden hatch'e doğru yavaş yavaş gitme kararı aldım.
Stairs geliyor galiba Yunus abi. Aynen orada.
Yine de dikkatliyiz. Burada durduralım. Burada önemli olan dikkatli olmak. Az önce de söylediğim gibi dikkatliyiz dediğimde aslında bundan bahsedecektim. Drone var mı? Claymore var mı? Bizi bekleyen bir rakibimiz var mı diye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi az öncekine benzer bir durum yaşanıyor gene. Madem bu hatch'i açtınız, neden burada adam yok? Madem adam yok, neden buranın infosunu alamıyorsunuz? Ve madem bu hatch'i açtınız, neden orayı boş bıraktıktan sonra oradan görülebilen bir yerden pushlamaya çalışıyorsunuz? Biraz rakibi anlamak çok mümkün değil. Sesi geri açalım. Şöyle 85-90 yapsak kafi. Devam ettirelim videoyu.
Öyle açtı.
Gördüğünüz gibi rakibin tam şuraya dikkat ettiyseniz gölgesini de gördük. Burada birisi var. Yerimiz çok güzel. Artık o rakibin buradan girme imkanı yok gibi bir şey.
Red öldü, sonucu buzduk, o da öldü. Nice GG.
Bir dakika geliyorum.
Son rakibi de vuruyoruz. Yine 5'e 3 başladığımız roundu çok doğru ve sakin bir oyunla kazanıyoruz. Yorumlamaya çok gerek var mı bilmiyorum ama arkalanmamak için dronlarınızın, claymore'larınızın, Nomad'in hatta Gridlock'un ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır. Özellikle alt katlara atak yaparken merdivenleri infosuz bırakmamalısınız. Yani geçelim sonraki kesitimize şimdi. Geldik yeni kesitimize. Bu sefer Chalet haritasında Snowmobile Garage ve Vine'ı tutuyoruz. Bandit olmuşum. Her zaman beceremesem bile bir bandit trick yapmayı deneyeceğim. Bu videoda yine geçen sezondan ve hatırlarsanız arkadaşlarım Geçen sezon oyuna yeni başlamıştı. Yani nereye reinforce atacaklarını falan göstereceğim. Birazdan göstereceğim. Hiç şaşırmayın.
Mamay Bey şöyle atsanıza.
Abi camın birini buraya açıyorum, diğerini nereye açayım?
Evet, buraya yapışık aç. Diğeri de söyleyeceğim.
Tamam.
Buraların reinforce olması lazım.
Nereye reinforce'a geliyor?
Bende kalmadı.
Bende var, bende var.
Buraya bir tane.
Oraya yok.
Recep.
Geleceğim de yolu kaybettim.
Burada takım arkadaşlarım az önce söylediğim gibi reinforce'ları falan gösterdim.
Buraya bir tane mira açarsın hatta be.
Açmasına da.
Geçiyoruz trickleme kısmına. Fakat burada oyunun azizliğine uğruyorum. Bir ses bug'ı yaşanıyor.
Heh, Aco gel. Nereye?
Gel buraya. İki tane mi var, bir tane mi?
Lan yapış.
Aa.
İkisi de var.
Yunus, Miran var mı Umut?
Aa.
Var kanka, şimdi bir tane cam koy.
Tamam tamam, yanına yapma. Yapma yapma. Rushlıyorlar galiba.
Bunların bence Thatcher'ı termite'i yok.
Recep öyle durma Recep.
Oo, Blue'ya bakan yok.
Az önce de ses bug'ından bahsettim. Buradan da anlamışsınızdır. Bir EMP patlama sesi gelmedi ama gördüğünüz gibi her şey gitti. Yani sesler şu an bozuk. Normalde bunlar gitmeden önce EMP'nin patlamasını duymam gerekiyordu.
Varmış.
Ne kırdı bu oğlum bunları?
Fark ettiyseniz ben de şaşırıyorum zaten
Geçir atma.
Atmadı.
oyunda.
Abi ya.
Bende patlamadı.
Elektriği de.
Bu ses bug'ını yaşadıktan sonra zaten
Koydu.
Arkamdan çok korkuyorum ya.
rastgele bir şekilde akülerimi koymaya başlıyorum.
Droneladılar.
Aldın mı sen burayı Umut?
Kanka adam sağdan droneladı burayı. O yüzden.
Tamam saldım. Ben Yiğit abiye yardım ediyorum.
İnce ince geliyor arkadan. Lion Ying.
Ve tabii ki rastgele olduğu için başarılı olamıyorum.
Atıyor.
Duvar açılıyor ve çok kötü bir yerde kalınca da agresif bir oyun oynama kararı alıyorum. Çünkü çok kötü bir yerdeyim ve rakip bana atak yapmadan önce benim rakibe atak yapmam gerekiyor. Hızlıca pikliyorum ve kill'i alıyorum.
Oo, Ying geldi.
Yine de saçma sapan bir yerdeyim ve sürekli şansımı deneyeceğim şimdi.
Ben nasıl şu?
Red şurada adam. Dikkat et. Oradan kesiyor.
Rakipte Monty de var. Sol tarafta bir rakibim var. Önce sağ rastgele ateşler ettim. Sonra soldakini görmeye çalıştım ama ağaçlardan göremedim. Tam durdurduğum yerde aslında çok net görüyorum. Ama reload'um bitmemiş. Monty de kalkanı açmış. Yani burada nasıl yaşıyorum ben hala çok emin değilim.
Tamam benim arkam açıkmış.
Burada biraz rakibime gidiyor.
Fakat öldüremiyorum derken o rakibim gidiyor arkadaki Yunus'u öldürüyor. Bu biraz şanssızlık.
Ulan.
Şansımı denemeye devam ediyorum ama başarılı olduğum söylenemez.
Eyvah Ying
Fakat ısrarlı bir şekilde niyeyse saçma sapan hala aynı yerdeyim.
O ne biçim bir silah be, mermisi bitmiyor bunun.
Aslında tam buralarda Yunus da ölmüşken Monty benim agresifliğime böyle agresiflikle cevap verip üzerime gelmeli ve beni en azından püskürtmeliydi diye düşünüyorum. Yani öldüremese bile beni arkalara doğru püskürtse daha iyi olurdu. Ama sanırım Mira camının da etkisinden dolayı bunu yapmıyorlar. Edelim bakalım. Devam edelim bakalım neler yaşanıyor.
Arkadaki kamerayı kırdı.
Bu arada bu drone'un beni görmediğine eminim.
Montaigne de varmış.
Her yer
Ve Monty'nin de arkada olduğu infosu geldi. Yani Monty de dönmüş. Ben burada sadece bu drone'u atanın gelebileceğini düşündüğüm için biraz daha bekleyeceğim.
açık, oynayamıyorum ki. Arkada da adam var.
Kan şurada var.
Aslında bu esnada Blue tarafından veya lobby'den bir baskı gelse bu round'u çok rahat kazanırlardı.
Montaigne var. Burada Lion var.
Ama yapmıyorlar. Artık son saniyeler.
Lan yanıma açıyorlar bir de. Öldüm ben ama.
Killer de geliyor arka tarafta.
Ah.
Killer de gelince artık arkaya kurmaya çalışacaklarından eminim.
Adamlar gerçekten.
Ve geç kalmış bile olsam bir arkalama yapabileceğimi düşünüyorum. Aklımda bir fikir var. Burada aslında beni de görüyorlar. Vine tarafından, rotasyondan beni bayağı vuruyorlar. Hatta neredeyse öldürüyorlar. Yani yukarı çıktığımı da biliyorlar. Fakat yüksek ihtimalle West Main tarafındaki merdivenden aşağı ineceğimi düşünüyorlardı. Burada aslında arkada Monty de varken birisi en azından az önce de söylediğim gibi ya lobiden ya da maviden gelseydi bu roundu gerçekten çok rahat kazanırlardı. Daha süreleri var. Ama Vine tarafında 4 kişi fazla vakit kaybettiler. Dediğim gibi onlar beni merdivenden bekliyorlar. Fakat ben bombayı klasik bir spota kurmaya çalışabileceklerini biliyorum.
Çok zamanlarını yedik ama. Bravo be Aco.
Bravo.
Adamsın.
Beklediğim gibi de oluyor. Klasik spota kurmaya çalışıyor Monty bombayı.
Bravo GG guys.
Ve çok rahat bir şekilde Monty'yi öldürüyorum. Çok rahat bir şekilde derken şarjörün yarısında kalkan atmışım. Beklediğim gibi oluyor yani kısaca. Kaybetmemiz bir gereken bu roundu kazanıyoruz. Burada rakip çok hatalı oynamıyor ama ben hem tek yerden baskı kurup hem de geç kalıyorlar diyebilirim. Bunun yanı sıra Monty klasik spot yerine direkt kapıya arkasını dönüp kurmaya çalışsa, arkadaşları da Vamai'nin üzerine gitmeseydi bu benim yaptığım şey de gene işe yaramazdı. Fakat çok klasik bir spota geliyor. Üzerindeki hatch de soft. Ben de şansımı yani Düşündüğüm şey tamamen gerçekleşiyor ve bu roundu o sayede kazanıyoruz. Tabi Wamai de 2 kill alıyor. Onu da yadsımamak gerekiyor.
Yiğit abi sen var ya.
Ama dediğim gibi 4 kişiler ve hiçbir şey yapmasalar bile bu roundu çok rahat kazanırlardı.
Say.
Hatalı oynuyorlar ve biz de kazanıyoruz. Bizim istediğimiz gibi bitiyor. Şimdi tüm kesitlerde güzel arkalamalar gördük. Fakat <coughs> asıl önemli olan rakiplerin yapmadığı şeyler diyebilirim. Yani arkalama yapmayı tabii ki deneyin. Bolca deneyin. Yavaş yavaş öğrenin. Fakat öncesinde bu videolarda rakiplerin yapmadığı şeyleri yapmaya özen gösterin. Bu oyunda arkalanmamanız gerekiyor. Özellikle merdivenleri infosuz bırakmamalısınız. Arkanızı drone'la, Claymore'la, Airjab'le artık nasıl güvene alıyorsanız almanız gerekiyor. Hiçbiri yoksa bir takım arkadaşınız aim'ini koyup rakibi beklesin. Yani bir site'a girmeye çalışırken de bu videolardaki kesitlerdeki takımlar gibi 5 kişi aynı yerden oynamayın. 15 saniye bile kalmış olsa koşa koşa diğer taraftan girin. En kötü ihtimalle kaosa sebep olursunuz. Bu bile roundu kazandırmanız demek olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu videolar artık daha bol bol gelir diye umuyorum. Ama bilmiyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.